Bazı yerler vardır, sadece adını duymak bile tüylerimizi diken diken etmeye yeter. Karanlık geçmişler, açıklanamayan olaylar ve hala orada dolaştığı söylenen varlıklar. Şimdi sizi dünyanın en korkunç beş yerine götürüyorum. beş numara Aradale Hastanesi, Avustralya. Maden döneminden etkilenen Victoria kolonisi için bin sekiz yüz altmışta inşa edilmeye başlanan Ararat Lunatic Asylum bin sekiz yüz altmış beşte açıldı ve yaklaşık yüz otuz yıl boyunca işlev gördü. Victoria eyaletinin ilk akıl hastanesi olarak tasarlandı ve inşa edildikten sonra kapasitesi hızla aşılmaya başlandı. Tasarımda sadece iki yüz elli hasta hedeflenmişti ama kısa sürede bin hastaya ve beş yüz personele ulaşan devasa bir kompleks haline geldi yerleşke. Kendi içinde işleyen bir kasaba gibiydi. Tarlalar, fırınlar, atölyeler, morg ve hatta bir mezarlık içeriyordu. Bu yapılarla neredeyse bağımsız bir yapı arz ederdi. on üç bin kişi, hastalar, hükümlüler, personeller dahil bu kampüste yaşamını yitirdi. Bazı efsaneler bu sayıyı çok daha yüksek gösteriyor. Ölüm oranlarının yüksekliği mekana ağır bir aura kazandırdı. Aşamalı reformlarla bin dokuz yüz doksan üçte kapatıldıktan sonra Saint Melbourne, Politeknik'in Ararat kampüsüne dönüştürüldü. Bazı alanlar hala yapılamayan restorasyonlar nedeniyle erişime kapalı kaldı. Örneğin kurşun boya kontaminasyonu nedeniyle turlar iptal edildiği biliniyor. dört numara Paris Yeraltı Mezarları, Fransa. Paris'in altı, kemiklerle örülmüş bir labirent. Milyon insanın kalıntıları bu karanlık tünellerde. Bir adım ileri, bir nefes daha ve bir kafatası size bakıyor. Kaybolanlar olmuş ve bulunamamışlar. Mezarlık, on dokuzuncu yüzyılın başlarında konserler ve diğer özel etkinlikler için yeni bir mekan haline gelene kadar büyük ölçüde unutulmuş halde kaldı. Daha fazla yenileme ve Place d'Enfer Rochereau çevresindeki inşaattan sonra bin sekiz yüz yetmiş dört yılından itibaren halkın ziyaretine açılmıştır. Yeraltı mezarları iki bin on üç yılından bu yana Paris Müzeleri tarafından yönetilen on dört Paris Şehri Müzesi arasında yer alıyor. üç numara Overtoun Köprüsü, İskoçya.
İskoçya'da bin sekiz yüz elli dokuzda inşa edilmiş bir köprü. Bu köprüyü ilginç kılansa bin dokuz yüz ellilerden itibaren köpeklerin intihar ettiği bir yer haline gelmesi. Bu köpeklerin rastgele atladığı düşünülebilir, ancak köprüden atlayıp da sağ kalan köpek tekrar köprüye çıkıp aşağıya atlıyormuş. Bir diğer ilginçlikse köpeklerin hemen hepsinin köprüde rastgele bir yerden değil, belli bir noktadan atlıyor olmaları. iki numara Edinburgh Kalesi, İskoçya. Tarih boyunca savaşlara, işkencelere ve idamlara tanıklık eden Edinburgh Kalesi, Avrupa'nın en perili yerlerinden biri olarak bilinir. Kale sadece tarihiyle değil, içeride yaşandığı iddia edilen paranormal olaylarla da dikkat çeker. Ziyaretçiler kale turlarında bazen açıklanamayan soğuk hava akımları, hayalet benzeri figürler ve taş duvarlardan gelen ürpertici sesler hakkında rapor verir. Kale zindanlarında tutsak edilmiş ruhların burada hala dolaştığına inanılıyor. Yüzyıllar boyunca bu zindanlarda kalan mahkumların acılarının kalenin taşlarına sindiği söyleniyor. Paranormal olaylar tutkunuysanız bu yer tam size göre. bir numara Bebekler Adası, Meksika. Meksika'nın Xochimilco bölgesinde bulunan La Isla de las Muñecas, adını adanın dört bir yanına asılmış yüzlerce korkunç bebekten alır. Hikayeye göre adanın eski sahibi Julian Santana Barrera, boğularak ölen küçük bir kızın ruhunu yatıştırmak için bebekleri adaya asmaya başlamış. Ziyaretçiler bebeklerin göz kırptığını, başlarını hareket ettirdiğini ve geceleri fısıldayan sesler duyduklarını iddia ediyor. Bu ürkütücü ada sadece cesur ruhların keşfetmeye cesaret edebileceği bir yer. Umarım bu ürkütücü yolculuk hoşunuza gitmiştir. Anlattığımız her yerin kendine özgü, tüyler ürpertici bir hikayesi var. Peki siz en çok hangi yerin hikayesinden etkilendiniz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Korku dolu anlar dilerim.